Herkese selam arkadaşlar, merhabalar. Şimdi özellikle videolar hakkında bu aralar çok fazla üzerinde duramıyorum. Genelde Twitter üzerinden bilgilendirmede bulunuyorum sizlere. KriptoTeknoX kanalını takip edip abone olursanız desteklerinizi bekliyorum. Özellikle Twitter'da aktif bir şekilde devam ediyorum. Şu anda saatlerimiz 26.03.2021 tarihinde, saatlerimiz Türkiye saatlerinde saat 11'i gösterirken Holo'da bugün %25 üzerinden bir kar marjıyla yaklaşık 0.092 üzerinden satışlarımızı yaptık. Tekrardan düştüğünde düşecektir illaki. Çünkü düşüncemiz o yönde olacaktır. Şimdi neden bunları söylüyorum? Şimdi özellikle 39 dakika 40 dakika önce tam şu noktalardan 92, 92, 0.0092 dolar seviyelerindeyken satışların geldiğinden söz ettim. Tabii ki bunların alımı 0.0015'ten itibaren devam ediyordu tabii ki. Ben bunu sürekli takip ediyorum. Bunları da sizinle paylaşıyorum. REEF'te belirli bir hamle görüyorum açıkçası. REEF inanılmaz sakinliğini koruyor. İndikatörlerimizde de zaten REEF'e bakacak olursak yani REEF'te de inanılmaz bir şekilde bir hamle bekliyorum yani burada. Ama REEF beni çok şaşırtıyor. Çünkü her geçen gün bekletiyor. Yani %50, %60, belki %70 üzerinden bir kar bırakabilir şu anda. Girilebilir mi? Girilebilir. Bilginiz olsun. Çünkü bu nokta üzerinden daha fazla düşeceğini ben düşünmüyorum REEF'te. REEF'in de bu seviyelerde durması gerçekten de kendisine de yakışmıyor diyebilirim. Biz şimdi Holo'yu elden çıkardık. Hotcoin'i elden çıkardık ve mum kapanışıyla beraber de aynı şekilde devam etti diyebilirim. Şimdi özellikle bir de K üzerinden değerlendirme yapacak olursam şu anda ben K'de bir yükseliş %30 oranında, bir %20, %30 oranında net bir yükselişin olacağını düşünüyorum. 0.021 dolarken aldım az önce. Yaklaşık 0. Yani %21, %20, %30 civarları arasında bir kar bırakacağını düşünüyorum. İndikatörlerimizde de aynı şekilde bunu gösteriyor zaten. RSI ve MACD'deki görüntüler de bu şekilde. Şu andaki favori altcoin'lerim arasında K var. REEF gerçekten de dediğim gibi bekletiyor. Çok şaşkın bir şekilde duruyor. Durduğundan dolayı da yani her an her şey olabilir. Kopma noktasına geldi diyebilirim. X-Ripple'ı çok merak ediyorlardı arkadaşlar. X-Ripple'da da dediğim gibi şurada bir X-Ripple için kader anı, X-Ripple'ın geri dönüşü başlamış mı? 26 Mart az önce yayınlandı bu da. 11'e 20 kala. İşte X-Ripple fiyatının sert düşüşünün ve 0.17 dolara kadar çekilmesinden büyük sebebi dava değil, davanın yarattığı etkiydi. Şimdi burada özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada iştiraklere X-Ripple'ın ve iştiraklerine, yani şöyle avukatlarının bir menkul kıymet alanında sadece Ripple ve iştiraklerinin bundan sorumlu tutulacağını belirtmesi dönüm noktası oldu. Bu da ne anlamına geliyor? Yani borsada ABD'de bile trend konular arasına giren X-Ripple'ın yeniden listelenmesi talebi ilk meyvesini Like borsasında verdi diyor. Yani güzel bir adım oldu. X-Ripple bu davadan biraz kurtuldu diyebilirim. Bu davayla beraber de işte dediğim gibi yaklaşık olarak böyle bakacak olursak o da bugün %16'ya yakın bir kar marjı bıraktı. MACD'miz, indikatörlerimiz ne diyor? Şu anda alım noktası olabilir. Yani büyük ihtimal 1 doları görebilir gibi bir düşünce var. Ama uzun vadede benim ontoloji dediğim yaklaşık olarak 4x, 5x, 6x katını getirebilecek ontoloji var. Ontolojide de şu şekilde söyleyebilirim. Bir çanak var arkadaşlar. Yani şuradan hemen fotoğraflardan bakacak olursam sizlere paylaştığım. Evet. Burada görüldüğü gibi bunu ben 24'ünde paylaştım. 2 gün önce paylaştım. Burada bir çanak olacağını düşünüyorum ben. Şu anda da fiyatı 1.20 civarlarında falan. Yaklaşık 6, 5, 7 dolar hatta 8 dolar civarında olabilir yani. Bunda benim beklentim 4 ay içerisinde büyük ihtimal 6 katı 7 katı bir oranla karşı karşıya kalabiliriz. Orta vadede düşürmek isteyen yatırımcılar bunu bu şekilde tabii ki değerlendirebilir. Bunlar benim kendi düşüncem. Hani ben bunları yapın sizlere demiyorum kesinlikle. Ben bunları aynı zamanda geçmişe dönük videolarımı ya da fotoğraf paylaşımlarımı Twitter üzerinden bakarak kendi işlemlerimi de bu şekilde gerçekleştiriyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.